Merhaba minikler. Burada olmanızın sebebi mısır tarlasındaki dinozor mu? Dikkatli olun. Çok korkutucu olduğunu duymuştum. Bakın, bir dinozor ayak izi. Bu dinozorun kuyruğu mu? Bu duman da nereden geliyor? Koşun minikler, gidin buradan. Oh, başardınız çocuklar. Durun, Chili nerede? Sakın hala dinozorla tarlada olmasın. Çabuk olun minikler, yardım isteyin. Süper Kamyon, iyi ki buradasın. Çili'ye yardım etmelisin. Mısır tarlasında kayboldu. Ama dikkatli ol, mısır tarlasında bir dinozor var.
Uh-huh.
Harika fikir Süper Kamyon. Bir dinozoru yenmenin tek yolu başka bir dinozor. Dinozor Çili'yi yakalamadan önce onu bulmalıyız. Chili burada değil.
Oh.
Bu şekilde kimseyi bulamayacağız. Başka bir plan bulmalısın Süper Kamyon.
Hmm.
Bir fikrin mi var?
Uh-huh.
Harika plan. Radarla Çili'yi hemen bulursun.
Mm-hmm.
Buralarda bir yerlerde olduğuna eminim. Bak, radar bir şey yakaladı.
Oh. Oh.
Bekle. Ya bu dinozorsa?
Hmm. Hmm.
Yaklaşıyor. Ha? Bu yumurtaları biliyorum. Yani dinozormuş. Hadi gidelim buradan Süper Kamyon.
Oh.
Bir planın mı var?
Hey.
Buna inanamıyorum. Korkutucu dinozor başından beri Krokomil'miş. Bu şaka hiç de komik değildi. Seni şeytani Kroko. Yerinde olsam bu kadar gülmezdim.
Bu sana bir ders verir sahtekar dino. Harikasın süper kamyon. Krokomil'in o korkunç dinozor olduğunu çoktan biliyor muydun?
Uh-huh.
Beni her zaman şaşırtıyorsun.
Uh-huh.
Şimdi Çili'yi arkadaşlarına geri götürelim. Buradan süper kamyon. Korkma Chili, süper kamyon seni bu tarladan çıkarmaya geldi. Bu doğru minikler, dinozor yokmuş. Başından beri hep Krokomil'miş. Bakın, Chili çıkış yolunu buldu. Ama süper kamyon nerede? Olamaz, dinozor gerçekmiş. Sakin olun çocuklar, eminim süper kamyon yardıma gelecektir. Ne kadar da şakacısın süper kamyon. <laughs> Gördünüz mü minikler? Tarlada hiç dinozor olmamış. O da neydi? Vay canına, eğleniyor musunuz çocuklar? Bu muhteşem. Süper yaylı kamyon. Birilerinin senin yardımına ihtiyacı var Carl. Hemen eve dönsen iyi olur. Ben çamurda mahsur kalmış. Görünüşe bakılırsa Kerry iyi. Ama benim durumu pek de iyi değil Carl. Yardım edebilir misin? Harika, hadi gidelim. Bak, işte ben orada. Her yeri çamurla kaplanmış. Ne kadar zamandır o çamurun içinde Kerry? Minikleri labirente getirdiğinde çoktandır orada mıydı? Süper kamyon, ne yapmayı düşünüyorsun? Neye dönüşeceksin? Bir süper kazı makinesi. Dahice.
Dikkatli ol. Eyvah! Eğer sen de mahsur kalırsan seni kurtarması için kimi çağırabiliriz? Dikkatlice, kepçeni yavaşça çıkar. Acele etmeden yap. Of! İşte burada. İyi misin ben? Bu korkutucuydu. İyi iş çıkardın süper kazı makinesi. Orada neler oluyor? Sorun nedir? Tamam, sakin ol. Kendini toparlamalısın. Derin derin nefes al. Labirentte arkadaşını mı kaybettin? Pekala, süper kazı makinesi yardım edebilir misin?
Mhm. Da.
Süper kazı makinesi kayıp miniyi bulmak için radarını kullanıyor. Buraya, şuraya, her yere bakıyor. Oo, sanki bir şey bulmuş gibi. Anlaşılan doğru yöne gidiyor. Bir şey mi buldu? Mini'nin yerini mi tespit etti? Evet! Madem bugün problemleri çözmede bu kadar iyisin, o halde önündeki masada ne olduğunu da tahmin edebilir misin süper kamyon? Taze çamur gibi kokuyor.
Namayama.
Gözlerini aç. Kerry günü kurtardığın için teşekkür olarak sana çikolatalı ıslak tart yapmış süper kamyon. Tadını çıkar. Huhu, çok eğlenceli. Minik, siz ikiniz de saklambaç oynamak istiyor. Oynamak ister misiniz? Üzgünüm ama görünüşe göre seninle oynamak istemiyorlar. Walter yeni bumerangını mı gösteriyor Carl? Şimdilik oynamayı bırakalım. Birisinin süper kamyona ihtiyacı var.
Uh-huh.
Selam minikler, arkadaşınızı gördünüz mü? Görmediniz mi? Bu iyi değil. Umarım kaybolmamıştır.
Huh?
Süper kamyon, bunu araştıralım.
Hmm. Hmm. Mm-hmm. Oh.
Bu da neydi?
Aha. Huh? Huh? Uh-uh-uh.
Olamaz. Neler oluyor? Oh, kıl payı atlattık.
Hey.
Bak süper kamyon, işte orada. Git ve al onu. Olamaz. Minik hızı arttırdı. Minikler tehlikede.
Ah.
Çabuk ol süper kamyon. Onları kurtarmak için ST3000'i kullan.
Uh-huh.
Aferin süper kamyon. Bak, işte orada.
Oh.
Bunları neden yaptın minik? Minikler seninle oynamayıp diğer şeylerle eğlenmeyi tercih ettikleri için mi? Artık geçti. Ama diğer minikleri tehlikeye attığın için onlardan özür dilemelisin. Aferin süper kamyon. Gizemi çözüp günü kurtardın. Sonra görüşürüz.
Hey. Mm-hmm.
İyi inişti Carl.
Huh?
Eve gidip neler olduğuna baksan iyi olur.
Ha. Hey.
Gary bir gözlemevi kurulmasına yardım etmek için kereste götürüyordu. Görünüşe bakılırsa Gary kerestelerini düşürmüş. Yola yorgun çıkmamalısınız. Arabalar keresteleri geçemiyor. Bir şeyler yapabilir misin Carl?
Hmm. Hmm. Ha. Hey. Hey hey. Aha.
Bu keresteleri kaldırabilir misin?
Mm-hmm.
Anlaşılan sıkışmışlar.
Uh-huh. Hmm.
Oo, yapışkanla yapışmışlar.
Ah.
Bir fikrin var mı süper kamyon?
Hmm. Hmm. Oh. Aha. Aha.
Dönüşüm mü?
Eh.
Harika fikir.
Bir buldozer. Şimdi bu keresteleri kaldırabilirsin. Güzel.
Hey.
Hey süper kamyon, onları Gary'nin deposuna koymalısın. Bekle. Marley, bir fikrin mi var?
Hey. Oh.
Marley, gösterilere karşı koyamıyorsun değil mi? Doğru. Bu keresteleri parka götürsek iyi olur. Gary, iyi misin? Olamaz. Keresteler Gary'nin deposundan dışarı yuvarlandı. Minik, iyi misin? Endişelenme minik, süper kamyon seni kurtaracak.
Ha. Ha. Aha.
Kımıldama minik, süper kamyon ışınlarını kullanacak.
E. Aha.
Bir şey değil minik. Bekleyin. Ben'in kuracağı gözlem standını görmek istemiyor musunuz? Vay canına. Ahaha, bunu tahmin etmeliydik. Marley gösterilere karşı koyamıyor. Merhaba Walter. Misafir mi bekliyorsun?
Hey. Huh? Huh? Wow.
Demek özel misafir sensin.
Hey. Hey. Hmm? Oh. Mm. Mm. Mm.
Sorun nedir?
Mm.
Krokomil, burada ne yapıyorsun? Olamaz. Yer çekimi yok.
Mm-hmm. <gasps>
Süper kamyon, dikkat et.
Oh.
Onu yakalayabilirsin. Eyvah, arabalar yolunu tıkıyor. Güzel hareket. Vay canına, Bobby çok büyük. Ondan nasıl sakınacaksın? Gitti.
Hmm. Mhm.
Kaçış yok. Bobby evlerin üzerine iniyor. Bobby'yi suya geri götürelim.
Uh-huh.
Peki ya partideki arabalar? Aşağıya almayı unuttuğum bir şey var.
Mhm. Uh-huh. Mm.